Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir önceki derste işlemiş olduğumuz iki artı bir projenin pencere ve kapılarını oluşturacağız. Ölçülerini yapacağız ve yazısını oluşturacağız. Ee, şimdi projemizde şu haliyle en son bırakmıştık. Şimdi artık kapılarını oluşturalım. Kapılarda dikkat edeceğimiz hususlar bir. Kapıları mümkün olduğu kadar duvara yakın bir şekilde yapmamız lazım. Yani şu şekilde evin ortasından değil de mümkün mertebe kanadının bir duvara gelecek şekilde açmamız bizim için daha iyi. Yani kapıyı şuradan açarsak ne olur? Bina şey odanın tam ortasında bir kapı kanadı oluşmuş olur, değil mi? O yüzden mümkün mertebe kapılarımızı bir kanadı duvara gelecek şekilde açarsak daha iyi olur. Bunun için de duvarımıza on santim bir mesafe oluşturup ondan sonra kapı yerlerini açabiliriz. Offset on dedim. Attım. E X dedim. Uzattım ve trim dedim. Burayı sildim. Şimdi şuradan, yani şu bizim en son duvarımızdan on santimlik bir alan oluşturduk ve buradan offset doksan santimlik bir kapı boşluğu açtık. Tamam. Trim dedik, arayı sildik. Bunu diğer kapılar için de yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Şimdi bundan sonra göz kararı devam edeceğim. Çok vakit kaybetmemek için. Offset doksan dedim, attım, trim dedim. Muhakkak kapı yerlerini bu şekilde açacaksınız arkadaşlar. Yani götürüp duvarın içine koymayın. Mümkün mertebe bu şekilde açarsanız üç boyutlu da çok daha rahat edersiniz. Geldik buraya. Burada da aynı şekilde şuradan yapalım. Offset doksan santim dedim. Ve buradaki kapımızı da açtım ve bakıyorum. Şurada bir fazlalığımız var. Bu nereden oluşmuş? Hmm. Şurayı E X deyip uzatalım. Mümkün mertebe her bir çizgimiz bir tane çizgi olacak şekilde olsun arkadaşlar. Sonra biz üç boyutta sıkıntı çıkartıyor. Şimdi evin giriş kapısı. Giriş kapısını şu ortadan da açabiliriz. Yoksa da şuradan da yapabiliriz. Ben şuradan açarsam kapıyı da dışarı verirsem daha iyi olur gibime geliyor. yüz santim dedim ve yüz santimlik bir kapı oluşturdum. Yani kapıyı buraya doğru açacağım, kapının kanadını, ki evin ortasında bir alan teşkil etmesin. Kapılarımızı açtık. Şimdi sıra neydi? Pencerelerimizde. Pencereler için de o odanın orta noktasını bulmak istiyorsanız Enter diyorsunuz. Üst çizgiye dokunursanız bu bir bütün çizgi olduğu için size orta nokta olarak bu çizginin tamamını gösterir. Bu yüzden eğer bir odanın orta noktasını bulmak istiyorsanız alttaki çizgiyi baz alırsınız, götürürsünüz ve ne kadarlık? iki yüzlük bir pencere diyelim. yüz bu tarafı, yüz bu tarafı.
Şöyle bir durum var. Eğer ki projede size pencere yeri ver, verilmişse zaten onun ölçüsü verilmiştir. Yani bu duvardan ne kadar gideceğinizi zaten size söylenir. Ama herhangi bir şekilde pencere yeri verilmemişse, pencere yerini siz açacaksanız bu şekilde bir yöntem kullanabilirsiniz. Aynısını burası için yapıyorum. Ve geldim offset elli dedim. Buraya da yüzlük bir pencere açacağım. Trim dedim. Burayı da açtım. Daha sonra şurada bir tane pencere açacağım. Mesela bunun için şuradan bir pencere açmak istiyorum ve ortalama üç metrelik bir tane pencere olsa yeter dedim. Büyük bir tane pencere açıyorum buraya. Daha sonra devam ediyorum. Şurada bir tane pencere oluşturabilirim. Yani artık şu an projede size pencere yeri verilmediği için her bir odada minimum bir tane olacak şekilde pencere yeri açsanız yeterli. Geldik buraya. Burası banyoydu galiba. Bunun için küçük bir pencere açsak yeterli. altmış santimlik olacak şekilde yeterli. Line dedim. Orta noktayı buldum. Çektim. Offset dedim. otuz ileri. Offset otuz ileri, otuz ileri. Trim dedim ve bu kısmı da bitirdim. Ne yaptım? Buranın da penceresini açtım. Başka pencere açmadığımız yer kaldı mı? Yok. Buranın var. Buranın, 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 buranın pencereleri var. Kapılarımızı açtık. Şu haliyle artık pencere ve kapı kısımlarını oluşturduk mu? Oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Biz bu projelerde sıva çizelim mi? Çizelim. Sıva da yapalım arkadaşlar. Önce şu balkonu bir iptal ediyorum. Daha öncesinde de söylemiştim. üç boyutlu kısmına kadar bir şu balkonu bekleteceğim. En son balkonu çizeceğim. Bu şekilde bıraktım ve ne yapalım? Buna bir sıvı atalım. Önce bir iki detay söyleyeyim. Bakın mesela şu kısımlarda genelde yapılan hatalardan biridir. Bu şekilde kapalıdır. Ben bu şekilde kapalı olmasını uygun görmüyorum. Bunu zaten e, projenizi onaylatmak istediğinizde oradaki arkadaşlar da uygun görmeyecekler. O yüzden ısrarla hocam yok biz burayı kapalı tutalım diyorsunuz. Tutmayın arkadaşlar. Mümkün mertebe o sirkülasyon olmalı. Bak burada bir kapı eksik bırakmışız. Geldik buradan offset doksan dedik. Bir kapı açtık. Eve girdik. Tamam. Bu şekilde son halini aldıktan sonra artık pencereleri çizelim. Şimdi bu pencere kapı kısımlarında normalde tefrişler vardır. Bakın bunu internetten indirebilirsiniz. AutoCAD tefriş derseniz burada envai çeşit kapı, pencere modelleri hem görünüşte kullanacağınız hem planda kullanacağınız görünüş kesitlerle ilgili her türlü objeyi bulabilirsiniz. İşte masası, sandalyesinden tutun da yatağı, koltuğu vesairesi diye kullanabilirsiniz. Mesela ben iki bin beş yılında bir tane işte öğrenciyken çizdiğim bir proje vardı. Mesela burada pencereleri bu şekilde yapmışız. Yani denizlikli pencereler yapmışız. Ama siz nedir? Mesela Çok fazla detaya girmek istemediğim için biz burada basit bir kapı pencere modeli yapacağız. Onun üzerinden gideceğiz ama siz bir tefriş dosyasından veyahut da genelde bundan önceki derste de söylemiştim. Mimari projeler genelde hali hazırda bir mimari projenin içinde çizilir ki yeniden layer'lar oluşturulmasın, e, yeniden işte kapı pencere modellemesiyle vesairesiyle uğraşılmasın diye o projenin içinde çizilir ve oradan bütün hepsini kopyalar buraya yapıştırırsınız. Ben size sadece kapacı, kabaca bir pencere kapı nasıl çizilir onu göstereceğim. Ama siz kendiniz dediğim gibi mesela buradaki bir pencereye gelirsiniz. Buradan böyle alırsınız. Kontrol C dersiniz. Sonra gelirsiniz buraya. Kontrol V dersiniz. Bakın burada. Tamam. Bunu çevirip getirip iki yüze uzatıp buraya bırakabiliriz. Anlatabildim mi? Bunlar artık dediğim gibi işin şey kısımları. Yani belli bir aşamaya geldikten sonra işin e, kolay kısımları diyeyim. Bunlar artık istediğin yere al bunu, yüz ellilik pencereyi götür koy. Biz şimdi bu kısımlara çok değinmeyelim. Biz normal bir pencere yapalım. Buranın ölçüsü ne kadardı arkadaşlar? Hatırlayan var mı? iki yüzdü. Şimdi buraya iki yüzlük bir pencere yaparım. Öncelikle bir layer oluşturalım. Ben daha öncesinde şurada bir kapı pencere oluşturmuştum ama yeniden oluşturalım. Tıkladım. Şuraya pencere ve kapı dedim. Geldim buradan rengini ne yaptım? Mesela turuncu yapalım. Daha sonrasında çizgi kalınlığını sıfır nokta sıfır dokuz olarak ayarlıyorum. Heh, burada bak bir yere atladık arkadaşlar, duvar. Duvarlar çizilirken duvarlarımızda kalınlığımızı biz sıfır nokta elli olarak giriyoruz. Bunu nereden? Mesela şu an biz bu duvarları sıfır nokta elli olarak çizdik ama hocam görünmüyor. Bunun için arkadaşlar bakın şurada bir komut var. Tamam. Line width, yani onun kalınlığını veya da vesairesini görmek için buna tıkladığınız zaman bakın pencereler, şey, duvarlarımız kalın. Çünkü biz bunları sıfır ellilik çizgiyle çizdik. Ama pencerelerimiz öyle mi? Hayır, onları sıfır dokuzlukla çizeceğiz. Ama bunu mümkün mertebe projenin son anına kadar kapalı tutuyoruz. Çünkü çok inanılmaz göz alıyor. Evet, geldik buradan kapı penceremizi oluşturmuştuk. Seçtim ve enter dedim. Başladım. Ne kadarlık? iki yüzlük. Enter dedim. Aşağı doğru ne kadar? yirmi duvarım. Enter dedim. iki yüz enter, C enter. Daha sonrasında ortasına bir çizgi atarsınız. Bu en kolay pencere gösterimi arkadaşlar. Siz kendiniz dediğim gibi iki santim yukarı, iki santim aşağı. Şu şekilde bana göre yeterli. Ama siz kendiniz dediğim gibi başka bir projenin içinden veyahut da sıfırdan bir proje, kapı pencere tasarlayıp atabilirsiniz. Getirip bu iki yüzlüğü enter dedim ve yerine koydum. Bu şekilde.
Kapıya geldik. Kapı için enter dedim ve çektim. Ne kadar? doksan dedim. doksanlık bir kapı oluşturduktan sonra A enter dedim. Tıkladım. bir, iki ve üç. Bu şekilde de kapıyı göstermeniz kapı ve pencerenin gösterimi için yeterlidir. Çok daha detaylısını istiyorsanız dediğim gibi daha önce on beş sene önceki çizdiğim projedeki gibi bu şekilde detaylı olarak çizebilirsiniz. Biz çok vakit kaybetmeyeceğiz. O yüzden de oradan taşı vesaire yapmayacağız. Bu şekilde tüm pencerelerinizi yerleştirebilirsiniz. Hali hazırda yerleştirilmişi de burada arkadaşlar. Peki hocam bu normalde duvarlarını çizdik ama buna sıva yapmadık. Sıvayı nasıl yapacağız derseniz şurada hemen kapı penceremizin ışığını kapatalım. Sıva için de arkadaşlar iki tane komut kullanıyorum. Birincisi sıva için bir layer oluşturuyorum. Geliyorum buraya. Bir sıva diyorum. Sıvayı da mesela neyle gösterelim? Sıva ismini daha önce kaydetmiş miyim? Evet. Sıva iki diyelim. Buraya geldim. Buradan mesela şu rengi seçtim. OK dedim ve kapattım. Şimdi artık benim burada bir tane sıva iki diye seçtiğim bir komutum var. Heh, sıvamızın kalınlığı ne olacak? Sıva ikiye geldim. Bakın burada sıfır nokta dokuz diyor. Biz bunu sıfır nokta beş olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Sıva kalınlığı olarak ve duvarınızdan üçer santim ileriye ve geriye doğru atacağız. Geldik buraya. Offset üç santim dedim. bir, iki, üç. Tam dönüyorsunuz arkadaşlar. Sıva tüm duvarlarda olması gereken bir şey biliyorsunuz. Bunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bu şekilde sıvayı komple dolaşıyorsunuz. Hocam bu uzun yolu niye tercih ediyorsunuz? Bunu polyline'la çizseydiniz, dışarıya doğru üç santim offsetleseydiniz dediğinizi duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, o şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde başladım, böyle de devam ediyorum. Yoksa siz bu parçayı bloklarsınız veyahut da işte joinlersiniz. Onları anlatacağım. Daha sonrasında bunu üç santim dışarı doğru offsetlersiniz, açılır. Ama ben bu şekilde anlatacağım. Şimdilik sadece bütün komutları kullanmayı, elinizi pratik olarak alıştırmayı hedefliyorum. Geldim, fillet'la köşelerini birleştiriyorum. Bu komutu da anlatmıştım. Daha önceki videolarda görebilirsiniz. Bir tanesini de sadece göstereceğim. Vakit kaybı olmasın diye getirdim ve bu şekilde tamamladım. Heh, bir de şurada var arkadaşlar. Bunu bitirdik. Sonra trim dedim ve bu kısımlarını trimliyorum. Şurada bir yerde olacak. Trim komutunu da anlatmıştık biliyorsunuz. Şimdi yeni bir komut anlatacağım arkadaşlar. Çok fazla kullandığımız bir komut. M A komutu, yani match komutu. Match şu anlama geliyor arkadaşlar. Mesela şimdi şuradan geldim, sıvayı çizdim. Bakın. Sıva dedim.
Evet, sıvanın ışığını da açalım bu arada. Sıva dedim, açtım. Sıvayı da seçtim. Line enter dedim. Buraya bir tane, bu artık ne bizim bak sıva çizgimiz. Bu çizginin bütün özelliklerini, kalınlığını, işte rengini, vesairesini, adını, bütün özelliklerini, tüm layer'daki bütün özelliklerini başka bir çizgiye veya da başka bir şeye aktarmak istiyorsak bu komutu kullanıyoruz. Bakın burada, ama bunun kısa yolu da M A. Tamam. M A enter dedikten sonra özelliğini aktarmak istediğiniz çizgiyi tıklıyorsunuz ve aktarılmasını istediğiniz çizginin üzerine geliyorsunuz. Şu an tüm sıvayı bu şekilde dolaşabilirsiniz. Tabi bunun başka bir yöntemleri de var. Mesela şunu bir bitireyim. E, ne yapabilirsiniz? Bu şekilde yapmazsınız da, yani illa bu şekilde aktaracaksınız diye bir şey yoktur. Ee, mesela bunu seçersiniz. Gelirsiniz buradan sıva iki dersiniz. Yine aktarmış olursunuz. Ben sadece şu komutu öğrenmeniz için anlattım. Tamam. Bu şekilde geçip M A dedikten sonra tüm hepsini aktarabilirsiniz. Bu şekilde sıvada tüm çizgilerinize yaparsanız çok daha, e, duvarlarınıza yaparsanız çok daha iyi olur. Ama dediğim gibi burada amacımız komutları öğretmek olduğu için ben sadece size sıvayı bu şekilde yapacağınızı anlatayım. Siz devamını tamamlarsınız. Hatta yaptıktan sonra bana Instagram'da bir Esra Hoca'dan da gönderirseniz en azından ben de yaptıklarımın izlenmiş olduğunu görüp mutlu olurum. Tamam. Ne yaptık arkadaşlar? Şimdi şurada kapı pencereyi de açalım. Kapımızı, penceremizi, sıvamızı ekledik. Daha sonrasında şu bitmiş haliydi. Artık ölçü alma kısmına geçebiliriz. Ölçü almak için ne yapıyoruz? Bunların ben kısa yollarını size yazdırmıştım. D C I, D L O vesaire diye yazdırmıştım. D L I. Enter dedikten sonra birinci uç ve ikinci uç tıkladım. yüz yirmi yedi santim olarak ayarladım. Şimdi ne yapıyorum? Artık D C O. Neydi bu arkadaşlar? Sürekli ölçü. Bir kere ölçü aldım mı? Aldım. Artık uçlarına tıklaya tıklaya, yani şeyi görmenize gerek yok. Aynı çizgi doğrultusunda devam etmek için bu şekilde ölçülerimizi aldık mı? Aldık. Hocam ben şu çizgilerin görünmesini istemiyorum. Tamam. D enter dedim. Buradan modify dedim. Modify'dan line'a geldim. Bunları anlatmıştım ama bir kez daha olsun. Line'a geldim ve bir, iki. Ha, bu altındaki çizgiydi. Pardon, şu. bir, iki. Tıkladım. OK. Close. Gördüğünüz gibi o uzayan çizgileri yok ettik ve görüntünün de bu şekilde olması daha bir şık durdu. Ölçülerde şöyle bir yöntem izliyorsunuz arkadaşlar. Birinci ölçü dış duvardaki kapılarınızı, pencerelerinizi, köşelerinizi, mesela burada şu an bir köşe yok. Bir köşe olsaydı aynı şekilde gösterdiğiniz kısımdır. İkinci çizginiz köşeden köşeye olan kısımdır. Burada olmadığı için bir tane göstereceğiz. D L I dedik. Geldik bir, iki. Üçüncü çizginizde boydan boya olan ölçünüzdür. bir, iki. Bazıları sadece şurada kapı pencereyi gösterip köşeyi burada gösterir. Bazıları hem kapı hem pencere hem köşeyi burada gösterir. Mesela şuraya bakalım. D L I dedim. Geldim buradan buraya bir. Sonra D C O dedim. Buradan başladım. bir, iki. Buradan devam etmiyorum çünkü bu kısımda artık kapı pencere kısmı yok. Şimdi köşe kısmına geldim. D L I dedim. bir, iki, tıkladım. Sonra D C O dedim. Bakın bu sefer de köşeden köşeye olan kısmı aldım. Şimdi de D L I diyorum ve en baştan başlıyorum. En sondaki kısma kadar alıyorum. Tamam. Aynılarını buraları için de yapacaksınız. İç ölçü aynı şekilde D L I dedim. Geldim bir, iki tıkladım. Daha sonrasında D C O dedim ve kaldığım yerden devam ettim. Tamam. İsterseniz de burada kapı kısımlarını vesairelerini de burada gösterebilirsiniz. Bu şekilde iç ölçülendirmenizi de yapıyorsunuz. Dış ölçüyü de bu şekilde yapıyorsunuz. Bunları zaten size öğretmiştim ama proje üzerinde de böyle göstereceğinizi bilin. Şimdi bu kapı ve pencerelerin ölçülerini üzerlerine yazma kısımları var. Onu şuradan size göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde mesela pencerenizin yüksekliği, burası depo, yani biz e, bodrum katımız olduğu için ne yapıyoruz? bir metre yerden yukarıda yapıyoruz. Normal bir kat olmadığı için pencere yüksekliğinde elli santim olarak ayarladık. Mesela bu projeye baktığınız zaman yüz elliye yüz ellilik bir pencere. İlk yazılı olan yüz elli pencerenizin genişliği, sonraki yazılı olan yüz elli de pencerenizin uzunluğudur. Aynı şekilde kapılarınızı da bu şekilde pervazlı göstereceğiniz zaman da mesela doksana iki yüz on dediğiniz zaman doksan kapınızın genişliği, iki yüz on da kapınızın boyudur. Bunlar dediğim gibi normalde alıp kopyaladığınız zaman zaten üzerinde giden şeylerdir. O yüzden tekrar tekrar onları size göstermek istemedim. Hali hazırda bir mimari projenin içinde çizim yaparsanız oradan alıp buraya kopyalarsınız. Son bir komutumuz, o da bunun içine yine yapalım. Yazı komutumuzdu. Onu da Enter diyorsunuz. Burayı seçtik. Buraya yazalım. Nedir burası? Salon. Salon. Yazınız eğer küçükse, yani şu an yazdığımız gördüğünüz gibi yazımız çok küçük. Salonu seçtim. Geldim şu kısımda iki buçuk yazan kısmı elli yaptım. Büyük olmasını istiyorum. Enter dedim ve herhangi bir boşluğa tıkladım. Salon yazısını buraya yazmış oldum. Ama biz bu salonu neyle yazdık? Sıvayla yazdık. Niye? Yanlış yaptık. Biz gelip buradan ne yapmamız lazım? Yazı diye bir layer açmamız ve o layer üzerinden, ki biz öyle bir komut da yine açmışım. Yazı iki diyelim. Neden açtım? Aslında açmadım. Biraz önce pencereyi aldık, buraya kopyaladık ya. Oradaki bütün layer'larınız da pencereyle beraber yeni projenizin içine gelir. Tamam. O yüzden de şu an yazı, kapı, pencere burada çıkıyor. Yazı dedik.
Şöyle bir mavi yapalım. Daha sonrasında dediğim gibi isterseniz herhangi bir yere yazarsınız. İsterseniz de üstüne tıklarsınız. Gelirsiniz yazı iki dersiniz, değiştirirsiniz. Mesela şunların hepsini biz sıva olarak yapmışız. Bunların hepsini bir zahmet bu şekilde seçin. Her komutu kendi içinde ölçü komutumuz burada. Ölçüye aktarın. Tamam, bakın bu çok önemlidir. Özellikle üç boyutlu vesaire de bizim karşımıza çıkacak. Geldik buradan e, ölçü ölçü ölçü. Hı, ölçü aktardık. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Projemizi çizdik. Kapı pencere kısımlarını yaptık. Bu şekilde sıva kısmını tamamladık. Sıva için ne yapmıştık? Duvardan üç santim olarak ileri geri ötelemiştik. Daha sonrasında kapı penceremizi yerleştirdik. Ölçülerimizi aldık. İşte e, böyle mimar olursanız takıntılı olursunuz. Salon, bak burada da unutmuşuz işte. Takıntılıyım evet, ne yazık ki. Ne yaptık? Salonumuzu, ölçümüzü, kapımızı, penceremizi, işte yazımızı vesairemizi tamamladık. Bir sonraki dersimizde üç boyutluya geçiyorum arkadaşlar. iki boyutlu da bu kısım yeter. Ee, kesit görünüş vesaireyi de üç boyutludan sonra anlatacağım. Önce bir üç boyutluya girelim çünkü çok fazla mail geliyor bununla ilgili. Daha sonrasında da kesit ve görünüş almayı anlatacağım iki boyutlu üzerinden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.